Dinin bazı çıkarcıların elinde oyuncak olduğu 1600'lü yıllarda kiliseler cennetten arazi satıyorlardı. Papazlar ve kilise bu sayede hem zenginleşiyor hem de güç kazanıyordu. Cahil bırakılan halk ise ölünce cennette yerimiz hazır olsun düşüncesiyle bu oyuna alet oluyordu. O dönemde MartinLuther adında bir papaz dinin böyle kullanılmasına itiraz etti. Bu iş zenginleşme ve güç aracı haline geldi dedi ve hemen mahkemeye verildi. Mahkemede yargıçlara şöyle seslendi. İnsanları cehennemle korkutuyor, cenneti para karşılığında satıyorsunuz. Madem öyle, sıkıysa cehennemi de satın, hadi. Yargıçlardan biri alay ederek, cehennemi kim alır ki diye sordu. MartinLuther hiç düşünmeden cevap verdi. Ben alıyorum, parası neyse vereyim. Bunun üzerine yargıçlar aralarında fikir birliğine vardılar ve cehennemi bedava verdiklerini söylediler. Luther duruşma sonucunu merakla bekleyen halka döndü. Cehennemi satın aldım, artık cehennem benimdir. Bundan sonra oraya kimseyi almayacağım, korkmayın. O günden sonra cehennem korkusu kayboldu. Özgür beyinler ortaya çıktı ve halk kilisenin baskısından kurtuldu. İşte bundan tam 500 yıl önce. Almanya aydınlanması böyle basit ama çok akıllıca bir olayla başladı. Sonuç olarak bugün Türkiye'de de aslında en büyük sorun halkın korkutulmasıdır. Bazen din adıyla, bazen siyaset adıyla, bazen de geçim derdi üzerinden insanlara korku salınıyor. Konuşturma başına iş gelir, ses çıkarma düzen bozulur, sorgulama günaha girersin denilerek insanlar susturuluyor. Oysa ders çok açık. Toplum korkudan kurtulduğu gün özgürleşir. Ve özgürleşen bir toplum hem dini doğru yaşar, hem siyaseti doğru yönetir, hem de ekonomisini ayağa kaldırır. Bugün Türkiye'nin ihtiyacı olan şey cehennem korkusu değil, adaletsizlik korkusudur. Bir milletin asıl cehennemi işsizliktir, yoksulluktur, haksızlıktır, suskunluktur. Asıl cenneti ise özgür düşüncenin, eşitliğin, adaletin ve kardeşliğin yaşandığı bir Türkiye'dir.